Merhaba arkadaşlar, onuncu sınıf kimya dersiyle karşınızdayım. Bugün sizlerle kozmetik ürünleri işleyeceğiz arkadaşlar. İlaçları işleyeceğiz. Hangi ilaç formları bulunuyor onları işleyeceğiz. Ve de bu konuyla ilgili etkinlik ve soru çözümlerini gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz ki sizlerle kimya her yerde konusunda ilk önce temizlik maddelerindeki sabun ve deterjanı işledik. Daha sonra günlük hayatta karşılaştığımız en yaygın kullanılan polimerler ve polimerlerin özelliklerini işleyerek bir de e, geri dönüşümün ülke ekonomisine katkısından bahsetmiştik. Şimdi sizlerle kozmetik ürünlerle başlayalım. Kozmetik ürün dediğimiz şey arkadaşlar nedir? Vücudun e, vücudun temizlenmesini, vücut dışının temizlenmesi, daha güzel görünüm için veya koku oluşturması için kullanılan kimyasal malzemeleri bizler arkadaşlar nedir? Kozmetik ürünler diyoruz. Kozmetik ürünlerin içerisinde birçok çeşit kimyasal kullanılmaktadır. Kozmetiğin içerisinde kullanılan çeşitli kimyasal ve doğal yapılı maddeler bulunmaktadır. Mesela önemli bileşenlerine bir bakarsak arkadaşlar, kozmetiklerin içerisinde anorganik, anorganik, organik, anorganik ve organometal, yani bazı metal bileşenler, magnezyum veya susuz ortamda gerçekleşen nemlendiriciler bulunmaktadır. Bitkisel veya hayvansal parfüm bileşenleri içerebilmekte. Kozmetikte homojen görünümü sağlayabilmesi için çözücüler arkadaşlar, emülsiyonlaştırıcılar diyebiliriz. Organik ya da anorganik boyar maddeler arkadaşlar. Mikroorganizma gelişimini engelleyen antimikrobiyal maddeler ilave edilerek günlük hayatta fazlaca kullandığımız kozmetik malzemelerimiz de bulunuyor. Şimdi arkadaşlar bizler e, saç rengini değiştirmek istediğimizde ya da beyazlamış saçı istenilen renge dönüştürmek için boya işlemi gerçekleştiriyoruz. Boyalar saç arkadaşlar keratin proteinine tutunarak saça kendi rengini veriyor. Saç boyaları geçici, yarı kalıcı ve kalıcı olmak üzere üç ayrı şekilde gerçekleştirebiliyor. Ama en fazla tercih edilen arkadaşlar kalıcı boya türünde olanlar ve en zararlı olanı da budur arkadaşlar. En sağlıklı doğal olan boya kına bitkisiyle gerçekleştirilen arkadaşlar. Kınayla yakılan, kına yakılması denilir aslında. Nedir? Boyama işlemidir. Kimyasal boya türleri ise alerjiye, saç dökülmesine, erken beyazlamaya, kepeklenmeye ve saç dibi yaralarına kadar zarar verebilir. Çünkü saç boyalarının içerisinde bulunan kimyasallar bizlere alerjik reaksiyon oluşturabilir diyoruz. Parfüm ve kalıcı dövmeler de arkadaşlar içerdikleri kimyasallar ya da ağır metallerden dolayı sağlığımıza olumsuz etkileri vardır. Bu yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekmekte.
Şimdi kozmetikte bunlar bulunuyor arkadaşlar. Şurada bir sorumuz vardı. O sorumuzu çözüp ilaçlara geçelim. Çünkü kozmetik malzemeleri yaygın olarak kullanıyoruz. Kişisel bakım dendiğinde makyaj malzemeleri, nemlendiriciler, vücut bakım ürünleri, saç bakım ürünleri, ağız ve diş sağlığı ürünleri gibi kozmetik malzemeler akla gelir. Buna göre aşağıdakiler hangisi kozmetik ürünlerden biri değildir? Arkadaşlar jöle saçlarımız için, saç boyası, ruj arkadaşlar, rimel, bunlar kozmetik malzemedir. Pişik kremi arkadaşlar bizler ilaç olarak kullanılmaktayız. Özellikle bebeklerde, çocuklarda karşılaşılan bir sorun. Evet, bir diğer konumuz olan arkadaşlar, şöyle yakınlaştırsam, ilaçlar. Günlük hayatta fazlaca ilaçlarla karşılaşıyoruz. Özellikle şu koronavirüs zamanında e, nedir? Fazlaca daha çok duyar olduk ilaçlar konusunda. Şöyle ki canlılar üzerinde biyokimyasal olayları tetikleyerek hastalıkların teşhis ve tedavisinde ya da hastalıklara karşı vücut savunmasını güçlendirici olarak kullanılan kimyasal maddeler arkadaşlar ilaç olarak adlandırıyoruz. <clears throat> Bitkisel, hayvansal veya sentetik, sentezlenerek arkadaşlar nedir? İlaçlar üretebilir. İlaçların arkadaşlar türleri hastalara, hasta kişiye göre daha kolay ve daha hızlı etki etmesi açısından farklı formlarda bulunmaktadır arkadaşlar. Katı formda, sıvı formda, yarı katı formda bulunabilir. Mesela tablet ilaçlarımız bulunmakta. Biz bunları katı haldeki ne diyoruz arkadaşlar? İlaçlar olarak adlandırabiliyoruz. Mesela şöyle baktığımızda katı haldeki e, ilaçlar tablet olabilir, kaşe olabilir, hap arkadaşlar, kapsül haplar ya da normal e, tablet haplar bulunmakta. Bir diğeri ise arkadaşlar sıvı haldeki ilaçlar şuruplar ve iğne arkadaşlar. Yarı haldeki ilaçlar ise krem ve merhem olarak nedir? Günlük hayatta karşılaşmışızdır illaki bunlarla. En fazla arkadaşlar kullanımı tablet şekli ağız yoluyla alınan ilaç türü olan katı formlardır. Kullanımın kolay etkisi e, olduğu için otuz doksan dakika sonradır. Şurup türü ise ilaçlar bebek, çocuk ve yaşlılar için kullanım kolaylığı sağladığı için arkadaşlar nedir? Sıvı formdaki şuruplar tercih edilir. Merhem ise arkadaşlar e, merhem türü ilaçlar vücuda harcanan, uygulanan yaralanma, pişik gibi etkilerde kullanılabiliyor. Enjeksiyonu ise geldiğimizde arkadaşlar iğne dediğimiz enjeksiyon yoluyla alınan ilaçlar ise damar veya kas içine doğrudan e, tedavi edilen, doğrudan verilen, kana çok çabuk geçmesini sağlayan ilaç türümüzdür arkadaşlar. Bir de e, son zamanlarda değil yani e, <clears throat> hava kirliliğinden dolayı fazlaca karşılaştığımız bu aerosol türü nefes yoluyla alınan ilaçlarımız var. Bunlar akciğer rahatsızlıkları yaşayan hastalarda tercih ediliyor arkadaşlar. Bu, e, bu çeşit ilaç türlerimiz bulunmaktadır. Bunlar e, dikkat edilmesi gerekiyor. Asla doktor tavs-, doktorun yazmadığı, e, başka birisinin önerdiği bir ilacı kesinlikle içmemeliyiz, almamalıyız. E, ve doktorumuzun bize tavsiye ettiği oranlarda, e, hangi saatlerde alınması gerektiğine dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bize tavsiye edilen o dozlarda ilacı almadığımızda vücudumuza etkisi, e, tam istediğimiz gibi gerçekleşmez. Bu yüzden işte yazarlar eczanede sabah akşam günde üç defa işte on iki saat arayla diye bunlara dikkat edilip tüketilmesi gerekiyor. Dediğimiz gibi asla bilinçsizce ve de, e, kontrolsüzce ilaç tüketilmemeli, kimseye tavsiye edilmemeli arkadaşlar. E, en önemli şey sağlıklı beslenme, uyku düzeni ve de, e, düzenli spor yapımıyla sağlığımızı korumamız gerekmekte arkadaşlar. Özellikle şu günlerde sizler de bunlara dikkat edin ve de bol su için. Dediğimiz gibi yanlış ve gereksiz ilaç kullanımı hem insan sağlığı hem çevre hem de ülke ekonomisini olumsuz yönde etkiler arkadaşlar. Bizim, e, bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi konumuzla ilgili sorularımıza bakarsak aşağıdaki ilaç türlerinden hangisi sıvı formdadır? Şurup sıvıdır arkadaşlar. Fitil yarı katı cinstedir. Krem de öyle. Hap katıdır. Merhem de yarı katı halidir. Ama şurup tamamen sıvı formda bulunur diyoruz. Geri dönüşüm sembolü ile ilgili verilen hangileri doğrudur demiş. Bakıyorum arkadaşlar, burada P V C yani polivinil klorür polimerin bulunmakta. Buna bakarsak pencere aksamında yani pencere çerçevesinde kullanılan bir maddedir. Doğrudur. Geri dönüşüm sağlanabilir. Evet, geri dönüşüm sembolü var. Monomer adı vinil klorürdür. Bu da doğrudur arkadaş. Pardon. Evet, üçüncü öncülümüz de doğrudur. Bu yüzden cevap Edirne şıkkı çıkar diyoruz. <clears throat> Bir diğer sorumuz ise arkadaşlar numaralanmış ifadelerde boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir demiş. Yaşlı veya çocuklar için hazırlanan, içinde tatlılık oranı yüzde elliden fazla olan ilaç türüne biz ne diyoruz arkadaşlar? Şurup olarak adlandırıyoruz. Demiş ki hangi yolla alınan ilaçların damar veya kas içine doğrudan verilerek kana daha çabuk geçmesini sağlar? Nedir arkadaşlar bu? Enjeksiyon yani iğne.
Vücuda haricen uygulanan kullanılır nedir arkadaşlar bunlar? Merhemler, merhem türü ilaçlar vücuda haricen kullanılan ilaçlardır. Bu yüzden cevap şurup, enjeksiyon ve merhem olan Ceyhan şıkkı çıkar diyoruz. Bir diğer örnek sorum, aşağıdakilerden hangisi plastik türü polimerlerin avantajları arasında yer almaz denilmiş arkadaşlar. Kolay şekillendirilir. Evet, benim polimerlerim kolay şekillendirilir. Çoğu geri dönüştürülebilir. Evet. <clears throat> Kararlı yapıda olduklarından doğada uzun süre bozulmadan kalır. Arkadaşlar bu avantaj değil, dezavantajdır. Uzun süre e, doğada bozulmadıkları için aslında çevre kirliliğine sebebiyet verilmiş olur. Isı ve elektriksel yatkınlıkları iyidir. Evet, bu olumludur. Hafif ve esnek malzemedir. Bu da olumludur ama Ceyhan şıkkında dezavantajı söylenmiştir arkadaşlar. <clears throat> Pardon. İlaçların kullanımı ile ilgili demiş, yargılardan hangileri doğrudur söylemiş. Hekimlerin belirttiği ilaçlar uygun aralıklarla alınmalıdır. Evet. Aşırı kullanılırsa daha çabuk tedavi sağlanır. Bu yanlıştır arkadaşlar. Bize doktorun belirttiği aralıklarda alınması lazım. Uygun koşullarda saklanmalıdır. Bu da doğrudur. O yüzden cevabımız Denizli şıkkı olur diyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlerle arkadaşlar etkinlik sonundaki ünite etkinliğimizi yapalım. Ünite değerlendirmeyi. Daha sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Birinci etkinlikte demiş ki arkadaşlar, aşağıdaki maddelerden hangileri polimerlere örnek verilebilir demiş arkadaşlar. Birinci cam şişe bir polimer değildir. Teflon tava. Teflon bir polimerdir. O zaman ikiyi yazdık. Geliyorum. Tahta kaşık bir polimer değildir arkadaşlar. P V C pencere evet bir polimerdir. Polivinil klorür dediğimiz dördü de yazdık. Metal çivi arkadaşlar bir polimer değildir. Plastik bardak bir plastik polimerdir arkadaşlar. Geliyorum proteinler. Proteinler doğal arkadaşlar polimerdir. Bu da doğrudur o zaman. yedi yazdık. Geliyoruz bakır tel arkadaşlar bir polimer değildir. Kevlar halat neydi? Çelik yapımında kullanılır. Çelik yelek yapımında. Bu da olur. dokuz dedik. Orlon ip arkadaşlar nedir? Bu da bir polimerdir. Bakır cezve hayır arkadaşlar bir polimer değildir. Naylon poşette bir polimere örnek olarak adlandırıyoruz. Geliyorum bir diğer etkinlik türüm ise arkadaşlar. Bakıyorum aşağıdaki formülü verilen bileşikin ait olduğu temizlik maddesinin adını yazınız demiş. Hangi temizlik malzemesinin içerisinde? Bakıyorum arkadaşlar birinciye uzun karbon zincirim var ve sonunda sodyum iyonum var. Bu benim arkadaşlar nedir? Sodyum stearat dediğim bir katı sabun.
Katı sabunumdur. Sodyum olduğu için katı sabun. Geliyorum ikinciye, benzen halkam var. Halkası var. Ee, sodyum dodesil benzen sülfonat dediğimiz nedir bu? Deterjan yapımıdır. Deterjan olarak adlandırıyoruz. Bakıyorum sodyum hipoklorit. Arkadaşlar bu çamaşır suyuydu. Hatırlıyoruz, işledik. Geliyorum kalsiyum hipoklorit dediğim arkadaşlar neydi? Kireç kaymağı. Sebze ve meyvelerdeki mikroorganizmaları uzaklaştırmak için ya da reçel yapımındaki meyvelerin yumuşamasını önlemek için de. Geliyorum arkadaşlar gene e, uzun karbon zincirim var ve sonunda da potasyum iyonum bulunuyor. Bu da nedir? Sıvı sabun ya da yumuşak sabun olarak adlandırdığımız temizlik malzemelerimiz için geçerlidir. Şimdi gelelim bir diğer etkinliğimize ise arkadaşlar doğru yanlış etkinliği. <clears throat> Bakarsak birincisine. Sabunlar ve deterjanlar bazik tuzdur. Evet arkadaşlar. Sodyum hidroksitin ya da petrol türevinden bazik tuzdur. Doğru. Sert sabun yapımında sodyum hidroksit kullanılır. Evet, sodyum iyonu olduğu için bu da doğrudur. Deterjan etkin maddesi sodyum stearattır demiş arkadaşlar. Yanlış. Petroldür ham maddesi. Yanlıştır. Deterjanlara yumuşatıcı katılmaz denilmiş. Yanlış arkadaşlar. Deterjanların içerisinde yumuşatıcılar vardır. Sert sularda kalsiyum artı iki ve magnezyum iyonları bulunmaz demiş. Yanlıştır arkadaşlar. Sert sularda kalsiyum ve magnezyum iyonları fazlaca bulunur. Teflon yapay polimerdir. Evet, doğrudur. Paraşüt iplerinde kevlar polimeri kullanılır. Bu da doğrudur. Kireç kaymağı bir kozmetik üründür demiş. Arkadaşlar kireç kaymağı ne dedik biz? Ee, bir kozmetik ürünü değil, bir temizlik malzemesidir. Bizim kitabımızda ise pişik kremi kozmetik ürünüdür demiş. Yanlış, ilaç ürünüdür. Bu yüzden cevap yanlış olacak. Hap katı formda bir ilaç malzemesidir demiş. Bu doğrudur arkadaşlar. Haplar katı formda. Enjeksiyon yoluyla ilaç alımı kana en hızlı karışan yoldur demiş. Bu da doğrudur. Çamaşır suyu hijyen amaçlı kullanılır. Bu da doğrudur. Kireç kaymağının etken maddesi sodyum klorürdür demiş. Yanlış arkadaşlar. Kireç kaymağının etken maddesi kireç suyundan klor gazının geçirilmesiydi. Bu da yanlıştır diyoruz. Evet, ünitemizin etkinlikleri bu şekilde. Şimdi arkadaşlar sizlerle test ikinin soru çözümünü gerçekleştirelim. Test biri dersimizde çözmüştük. Test ikinin soru çözümünü burada sizlerle birlikte gerçekleştirelim.
Polimerlerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur denilmiş. Bazıları geri dönüştürülebilir denilmiş arkadaşlar. Evet. Kolaylıkla şekillenebilirler. Evet. Doğal ya da yapay polimerler vardır. Bu da doğrudur. O yüzden cevabımız Edirne şıkkı olur. <clears throat> Pardon. Bir saniye arkadaşlar. İkinci sorumuz bir dimer arkadaşlar. Dimer artı bir monomer. Monomer birleşmesi sonucu oluşan birimin adı nedir? Di arkadaşlar iki idi. Artı mono bir demektir. Ne oluşacak? üç. üçün adı arkadaşlar tri'dir. Yanına mer getirdiğimizde trimer olacak. O yüzden cevap Ceyhan şıkkı olur. Üçüncü sorum. Polimerler en az bin adet monomerin birbirine bağlanmasıyla oluşan büyük moleküllerdir. Buna göre aşağıdakiler hangisi bir polimer değildir demiş. Teflon bir polimerdir. Pet bir polimerdir. Kevlar bir polimerdir. İpek arkadaşlar bir nedir? Doğal polimerdir. Burada doğal gaz denilmiş. Kitabımızda da ölçek denilmiş. Bunlar nedir arkadaşlar? Bir poli, pardon doğal gaz denilmiş kitabımızda da doğal gaz bir polimer değildir diyoruz. <clears throat> Aşağıdakilerden hangisi dördüncü sorumuzda bir ilaç formu değildir demiş. Merhem bir ilaç formudur. İğne, hap, şurup arkadaşlar bir ilaç formudur. Ölçek dediğimiz ise arkadaşlar şurupları içerken kullandığımız e, ölçek birimleri olarak da adlandırabiliriz. Kullanmamız gereken miktarı gösteren. Beşinci sorum, polimerleşme olayları ile ilgili eşleştirmelerden hangileri doğrudur diye söylenilmiş arkadaşlar bana. Bakıyorum. <clears throat> Arkadaşlar etilen bu. Monomer değil. Bu mer demesi gerekirdi. Yanlış. Bakıyorum arkadaşlar. Evet, tekrar eden mer demiş. Bu doğrudur. Geliyorum, bu en tane tekrar edenden polimer. Bu da doğru diyebilir miyiz arkadaşlar? Polimer diyemeyiz bunun içinde. Eledik. Yalnız ikinin gösterimi doğrudur. Çünkü bir tane olan monomer olması gerekirdi. Altıncı sorumuz. <clears throat> Sıvı ilaç formlarında oluşan şurup içimi kolay olup özel durumları olan belli yaştaki kişiler için tercih edilir. Buna göre sıvı ilaç formu için yargılardan hangileri doğrudur denmiş. Bebek, çocuk ve yaşlılar için kullanımı kolaydır. Evet. İçinde tatlandırıcı içerir. Evet, fazlaca arkadaşlar nedir? Şeker bulunur burada. Cilt ve mukoza yoluyla alınır demiş. Yanlıştır arkadaşlar. Ağız yoluyla alınır. Bu yüzden cevap Bursa şıkkı olur.
Devam edelim. Yedinci sorumuz ilaçlar ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır demiş. Şuruplar yüzde altmıştan fazla oranda şeker içeren ilaç formudur. Doğrudur. Doktor tarafından belirtilen doz, dozajda alınmalıdır. Bu da doğrudur. Reçetesiz ilaç kullanılmamalıdır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Merhemler etken madde olarak genellikle su içerir demiş arkadaşlar. Yanlıştır bu. En hızlı etki eden ilaç formu iğnedir. Bu da doğrudur. Merhemler arkadaşlar etken maddeleri gereken yerlere göre değişkenlik gösteriyor. Kullanılan yerlere göre. <clears throat> Sekizinci sorumuz. Saçı şekillendirmek amacıyla kullanılan ve yapısında çeşitli polimerler bulunan kozmetik ürünün adı aşağıdakiler hangisidir? Saç boyası saç rengini değiştirmek için. Merhem arkadaşlar bir ilaç formudur. Hap katı ilaç formudur. Saç jölesi saçı şekillendirmek için kullanılır. Parfüm ise hoş koku arkadaşlar. Bu yüzden cevap Denizli şıkkı olur. Gayet basit bir soru. Dokuzuncu soru. Yukarıdakilerden hangilerinin geri dönüşümü mümkündür denilmiş arkadaşlar. Bizler plastikleri geri dönüştürülebiliriz. Camlar arkadaşlar yüksek sıcaklıkta nedir? Eritilerek tekrardan şekillendirilebilir. Metaller eritilerek şekillendirilebilir. Yani geri dönüştürülebilir. Bu yüzden her üçünün geri dönüşümü mümkündür deriz. Onuncu soru. Saç boyaları ile ilgili yargılardan, bilgilerden hangileri doğrudur denilmiş. Boyalar saç keratinine tutunarak yapışır denilmiş arkadaşlar. Doğrudur. Saç boyaları geçici, kalıcı ve yarı geçici olmak üzere üçe ayrılır. Bu da doğrudur. Kına bitkisiyle yapılan boyama doğal boyamadır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Bu yüzden cevap Edirne şıkkı olur. <clears throat> Plastik köpük eldesinde kullanılan monomerin adı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar polivinil klorür P V C'dir. Eledik. Polietilene geldik arkadaşlar. P A'di bu. Bunu da eledik. Köpük yapımında kullan. Polisitren arkadaşlar. P S. Plastik köpük yapımında kullanılır. Polietilen dedik. Glukozu da eledik. Bu yüzden cevap P S olan stren olarak plastik köpük eldesinde kullanılan monomerin adıdır deriz. on ikinci sorum. Tedavinin acil olması gerektiği bazı durumlarda verilen ilaçların vücuda çok hızlı etki etmesi istenir. Buna, bu açıklamaya aşağıdaki ilaç formlarının hangisi örnek verilebilir? Arkadaşlar vücuda çok hızlı etki etmesini istediğimiz ilaç formu her zaman için nedir? Kas veya damar içine alınan iğne arkadaşlar en hızlı etki eden ilaç formundan biridir diyoruz.
Evet, son sorumuz. Vücuda sadece ağız yoluyla alınabilecek ilaç formlarından biri aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Merhem arkadaşlar vücuda deriye, iğne kas içine damar yoluna. Fitil arkadaşlar biliyoruz ki e, farklı yollarda. Krem de dediğimiz gibi merhemle aynı ama hap ağız yoluyla alınan katı formdaki ilaç türünden birisidir deriz. Evet arkadaşlar, sizlerle kimya her yerde konusundaki temizlik maddeleri, polimerler, kozmetik malzemeler, kozmetik ürünler, ilaç formlarını işledik. Ee, sizlerden ricam bu konuyu bu e, güzelce dinlemeniz ve de sorularını çözmeniz. Dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.